Sevgili konuklar, hoş geldiniz. Önce kendimi tanıtayım tanımayanlar için. Ben Avrupa Kültür Derneği Başkanı Mahir Namur. Bugün Avrupa Kültür Derneği'nin 10. Yıl dönümü olmasından dolayı organize ettiğimiz After All, Her Şeyden Sonra projesinin üçüncü etkinliğindeyiz. Biliyorsunuz 11 Eylül'de tam Bienal'in açılış döneminde buradaki hala gezebileceğiniz serginin açılışını yaptık ve iki forum gerçekleştirdik. Toplamda 4 forumun üçüncüsünü bugün gerçekleştiriyoruz. Bu forumların da isimlerinin, başlıklarının seçilme mantığı şu. 10. yılımızda her yıl yaptığımız faaliyetlerin başlıklarını tekrar özellikle hemen hemen aynı kişilerle tekrar bir gözden geçirmek ve 10. yılın sonunda bir durumumuzu analiz etmek, neler değişti, ne tarafa doğru gidiyoruz bunu görebilmek. Şimdi 2005 yılından beri çok şeyler değişti. Özellikle AB'ye giriş süreci bizi çok etkiledi. Kanunlarımızı, yönetmeliklerimizi etkiledi. Demokratikleşme konusunda bazı değişiklikler oldu, pozitif, negatif. Ama o zamanlar bir umut içindeydik, bir değişim umudu içindeydik. Şimdi bugün bu umudu hala koruyor muyuz? 2010 yılında büyük bir etkinlik gerçekleşti biliyorsunuz. 2010 İstanbul Avrupa Kültür Başkenti. Kültür Başkenti'nden önce de yine böyle büyük oturumlar gerçekleştirdik. Oturduk, tartıştık. Acaba kültür politikalarımızda değişiklikler olacak mı? Kalıcı bazı politikalar oluşturulacak mı diye. Fakat bugün baktığımızda ne değişti? Kalıcı neler oluştu? Biz kültür yöneticilerinin, sanatçıların, kültür operatörlerinin bugün içinde bulunduğumuz durum nedir? Bugün bu konuları ele alacağız. Yani bu olayın biliyorsunuz bir global tarafı var, Avrupa boyutu var, bir de bizim yerel boyutumuz var. Artık bunların hepsi birbiriyle iç içe. Şimdi önce daha Avrupa boyutunu ele almak, dışarıda neler oluyor ve daha sonra da biz bunlardan nasıl etkileniyoruzu konuşmak üzere önce Avrupa boyutundan başlayalım diyorum.